Yer kabuğu tek parça halinde olmayıp levha denen parçalardan oluşmaktadır. Bu levhalar sabit olmayıp hareket halindedir. Bu hareketi nokta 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 denen akışkan lav tabakası etkilemektedir. Yukarıda noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Dünyamız arkadaşlar, dünya yüzeyi bir bütünlük göstermez. Tek bir parçadan oluşmaz. Levha adı verilen birçok parçadan oluşmaktadır. Bu parçalar da manto katmanı üzerinde sabit bir şekilde yerinde durmaz. Sürekli olarak hareket halindedir. Bu harekete sebep olan unsur arkadaşlar manto katmanındaki konveksiyon akımlarıdır. Şu şekilde ifade edecek olursak yerin bir kesiti olduğunu düşünelim arkadaşlar burayı. En üstteki bölümümüz yer kabuğu, yani diğer adıyla litosfer arkadaşlar. Litosfer. Litosfer iki bölümden oluşmaktadır. Üstte olan bölüm silisyum ve alüminyumdan oluştuğu için siyal, altta olan bölüm ise silisyum ve magnezyumdan oluştuğu için sima olarak isimlendirilir. Yani akışkan lav tabakasının bulunmuş olduğu bölüm siyal ve sima değildir arkadaşlar. Litosfer tabakasının altında manto katmanı bulunmaktadır. Manto katmanının özelliği akışkan lavların burada bulunmasıdır. Yine manto katmanının üst bölümünde daha akışkan, yoğunluğun az olmasından dolayı daha akışkan lavlar, alt bölümünde ise yoğunluğun daha fazla olmasından dolayı biraz da hamurumsu kıvama sahip olan lavlar bulunmaktadır. Dolayısıyla akışkan lavların bulunmuş olduğu bölüm litosfer ile manto arasındaki şu bölümdür. Bu bölüme astenosfer denilmektedir arkadaşlar. Astenosfer. Dolayısıyla yer kabuğu parçalarının yani levhaların hareket halinde olmasına sebep olan akışkan lavlar astenosfer katmanında bulunmaktadır. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Çekirdek katmanı yerin en merkezinde bulunan ikili bir çekirdek katmanı vardır. Bu daha çok nikel ve demir karışımından oluşmaktadır arkadaşlar. Bu nedenle nife olarak da isimlendirilmektedir. Yer çekimine sebep olması, ayrıyetten sağlamış olduğu manyetik alanla canlıları zararlı güneş radyasyonundan koruması açısından önemlidir arkadaşlar. Katı bir katmandır arkadaşlar. Çekirdek katmanı. Geosfer ise litosfer, manto, çekirdek bunların hepsine yerin katmanlarına verilen genel isimdir. Bunu da eliyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oluyor. Yukarıda özellikleri verilen katman aşağıdakilerden hangisidir? Yoğunluğu en fazla olan, sıcaklığı en yüksek olan demir ve nikel elementlerinden oluşan katmandır. Yine yerin şu şekilde kesitini hemen çizdiğimiz zaman arkadaşlar en üstte olan bölümün litosfer olduğunu, hemen altında olan bölümün manto olduğunu, yerin merkezinde ise çekirdek olduğunu, çekirdek katmanı olduğunu söylemiştik. Şöyle bir ok işareti çizdiğimiz zaman arkadaşlar litosferden çekirdeğe doğru gittikçe sıcaklık, yoğunluk ve dolayısıyla basınç artar. Yani sıcaklığı, yoğunluğu ve basıncı en az olan katman litosfer iken en fazla olan katman ise çekirdek katmandır. Bize soruda verilen yoğunluğu en fazla olan, sıcaklığı en fazla olan arkadaşlar çekirdek katmanıdır. Yine demir ve nikel elementlerinden oluştuğu için daha çok nife olarak isimlendirilir arkadaşlar. Çekirdek katmanı. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Yer kabuğu, manto ve çekirdekten oluşan yerin bütününe ne denir? Arkadaşlar yerin 3 tane katmanı var. Dünyamızın 3 tane katmanı var. Bunlar yer kabuğu, manto ve çekirdek katmanıdır. Bu katmanların geneline, bütününe geosfer denilmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Yerküre dünyanın geneline verilen isimdir arkadaşlar. Tüm atmosferle birlikte dünyanın geneline verilen isimdir. Astenosfer, litosfer ile manto arasında bulunan akışkan lavların bulunmuş olduğu bölüme verilen isimdir. Siyal tabakası ve sima tabakası ise litosferin bölümleriydi. Üstte kalan bölüm siyal, altta kalan bölüm ise sima olarak isimlendiriliyordu. Yerin iç yapısıyla ilgili bilgilere çeşitli yollardan ulaşılır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Evet, yerin iç yapısıyla alakalı bilgiler, çeşitli bilgiler var arkadaşlar elimizde. Bu bilgiler daha çok deprem dalgalarının incelenmesi, yerin altından çıkan lavların yapısının incelenmesi, yine yer kabuğunu oluşturan kayaçların, taşların yapısının incelenmesi, yine fay hatlarını takip ederek yeryüzüne çıkan sıcak su kaynaklarının, sıcak suların incelenmesiyle elde edilen bilgilerdir. Dolayısıyla yer şekilleri yüzeyde olduğu için yerin iç yapısıyla ilgili herhangi bir bilgi vermez arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Yer kabuğu katılaşmış kayaçlardan oluşur. Kayaçların sertliğine göre de şekillenmeye uğrarlar. Dirençli kayaçların olduğu yerlerde tor topografyası denen bir arazi yapısı görülür. Aşağıda verilen kayaçlardan hangisinde tor topografyası gelişir? Arkadaşlar tor topografyası dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken kayaç granittir. Granit iç püskülü kayaçlardan bir tanesidir. Bu iç püskülü kayaç arkadaşlar zamanla yeryüzüne çıkar ve dış kuvvetler tarafından köşeleri aşındırılır ve neticesinde sanki kayaçları, taşları üst üste dizmişiz gibi bir görüntü ortaya çıkartır. Bu şekilde oluşmuş olan arazi şekline tor topografyası denilmektedir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Yukarıda numaralandırılarak verilen noktalardan hangisi levha kenarında yer almaz?
Arkadaşlar dünya yüzeyine baktığımız zaman kırmızı çizgilerle göstermiş olduğumuz yerler levhaları gösteriyor. Dünya yüzeyi tek bir parçadan oluşmaz. Yapboz parçası gibi birçok parçadan oluşur arkadaşlar. Bir numarayla gösterilen yere baktığımız zaman Kuzey Amerika levhasının kenarında bulunuyor. Hatta Kuzey Amerika levhası ile Pasifik levhası sınırında bulunuyor arkadaşlar. 2 numarayla gösterilen yer Güney Amerika ile Nazca levhası sınırında bulunan bir yerdir. 3 numarayla gösterilen yere baktığımız zaman Afrika levhasının biraz daha iç kesimlerinde bulunuyor görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla 3 numara levha sınırında yer almaz. Yine 4 numaraya baktığımız zaman da levha sınırında, levha kenarında yer almadığını söyleyebiliriz. Ancak 5 numarayla gösterilen yer Filipinler levhası ile Avrasya levhası kenarında bulunuyor. 6 numarayla gösterilen yer ise Avustralya levhasının kenarında bulunuyor arkadaşlar. Hani çok fazla kenarında değil ama biraz daha kenarına yakın bir bölgede bulunuyor. Ancak 3 ve 4 numarayla gösterilen yerler daha iç kesimlerde olduğu için levha kenarlarına daha uzak kesimlerde olduğu için sorunun doğru cevabını C seçeneği olarak alıyoruz. Yer kabuğu dünyanın her yerinde eşit kalınlıkta değildir. Aşağıdakilerden hangisi yer kabuğunun kalın olduğu yerlerden biridir? Arkadaşlar yer kabuğu kıtaların altında kalın, okyanusların altında ise incedir. Dolayısıyla burada seçeneklerimize baktığımız zaman okyanus tabanları, deniz dipleri, okyanus hendekleri ve yeryüzünün birikme alanları olan jeosenklinaller yer kabuğunun daha ince olduğu yerlerdir. Ancak dağlık alanlar zaten yeryüzünde yükselti ortalaması fazla olan yerler olduğu için buralarda yer kabuğunun daha kalın olduğunu söyleyebiliriz. Bu bilgiden yola çıkarak dünyada yer kabuğunun en kalın olduğu yerlerden bir tanesi ve en kalın olduğu yer dünyanın en yüksek sıra dağlarının bulunmuş olduğu Himalaya dağlarının bulunmuş olduğu yerdir arkadaşlar. Bu nedenle sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Yer kabuğu siyal ve sima denen iki katmandan oluşur. Siyal katmanına karasal kabuk, sima katmanına ise okyanusal kabuk denir. Siyal tabakası yüksek dağlarda, sima tabakası ise okyanuslarda daha kalındır. Yukarıda numaralandırılarak verilen yerlerden hangisinde siyal daha kalındır? Yukarıdaki bilgi de arkadaşlar siyal tabakasının yüksek dağlarda daha kalın olduğunu söylüyor. Burada seçeneklerimize baktığımız zaman 5 numarayla gösterilen yer dünyanın en yüksek dağları olan Himalaya dağları bulunuyor. Burada Everest tepesi arkadaşlar 8840 metre yükseltisiyle dünyanın zirvesidir. Dolayısıyla siyal tabakasının en kalın olduğu yerde 5 numarayla gösterilen yerdir arkadaşlar.
26 Aralık 2004 tarihinde Endonezya'nın Sumatra Adası açıklarında 9.1 şiddetindeki deprem ve sonrasında oluşan dev tsunami sonucunda 300 bini aşkın insan yaşamını yitirmiştir. Şimdi Endonezya'da meydana gelen deprem arkadaşlar, 9.1 büyüklüğündeki deprem şimdiye kadar sismografla ölçülmüş en büyük 3. depremdir arkadaşlar. Yaklaşık olarak 8 ila 10 dakika sürmüştür bu deprem ve bu anlamda en uzun süren deprem olarak kayıtlara geçmiştir. Ayrıyeten 300 bin kişinin hayatını kaybetmesine, 14 ülkede 300 bin insanın yaşamını kaybetmesine sebep olmuştur. Bu da tarihte en çok ölüme sebep olan doğal afetlerden biri olmasına sebep olmuştur. Bu depremden sonra arkadaşlar 30 metre yükseltiye sahip olan dev tsunamiler oluşmuştur ve birçok ülkede etkili olmuştur. Depremin meydana gelmiş olduğu yer arkadaşlar Endonezya'nın Sumatra adası. Burada oluşan dev dalgalar 2 numarayla gösterilen yeri 1 ve 4 numarayla gösterilen yeri doğrudan etkilemiştir. Ancak 5 numaralı yer Kamçatka Yarımadası'nın biraz daha kuzey kesimleri buradan çok fazla etkilenmemiştir arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Levha sınırlarında tektonik hareketler daha belirgindir. Buna göre aşağıdaki alanların hangisinde bu hareketlerin belirgin olduğu söylenebilir? Arkadaşlar levha sınırları dünyanın en aktif olan, en hareketli olan yerleridir. Dolayısıyla buralarda depremler, volkanik faaliyetler, sıcak su kaynakları gibi durumlar bolca meydana gelmektedir. Seçeneklerimize baktığımız zaman Kuzey Avrupa yani İskandinav Yarımadası'nın bulunmuş olduğu yerde herhangi bir levha sınırı yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla burada çok fazla bir hareketlilik yoktur. Tektonik hareketlilik yoktur. Kuzey Asya'ya baktığımızda keza aynı şekilde Sibirya çevresine baktığımızda burada da bir levha sınırı olmadığı için tektonik bir hareket gözlenmez. Batı Afrika, Afrika'nın batı kıyılarında da levha sınırı yoktur. Dolayısıyla burada da çok fazla bir tektonik hareketten bahsedemeyiz. Doğu Amerika, Amerika'nın doğu kıyılarında da levha sınırı bulunmadığından tektonik hareketler yoktur arkadaşlar. Ancak Batı Amerika'ya baktığımız zaman Amerika kıtasının Kuzey Amerika ve Güney Amerika olarak Amerika kıtasının hem kuzeyi hem de güneyi batı kıyıları boydan boya levha sınırından oluşmaktadır arkadaşlar. Şöyle ki kuzey sınırında örneğin Kuzey Amerika ile Pasifik levhası vardır. Orta Amerika'ya baktığımız zaman burada Kokos levhası sınırı bulunmaktadır. Biraz daha güneye geldiğimizde, Güney Amerika'ya geldiğimizde bu sefer Güney Amerika levhası ile Nazca levhası sınır oluşturmaktadır. Dolayısıyla dünyanın tektonik açıdan en hareketli olan yerlerinden bir tanesi Amerika kıtasının batı kıyılarıdır arkadaşlar. Büyük Okyanus kıyılarıdır. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı E seçeneğidir.
Yukarıdaki kesitte yerin yapısını oluşturan tabakaların dizilimi gösterilmiştir. Yalnızca bu kesite bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Görmüş olduğunuz kesitte yerin katmanları, yerin iç yapısını gösteren katmanlar arkadaşlar verilmiştir. Burada yer kabuğunun siyal ve sima olmak üzere iki katmandan oluştuğunu, manto katmanının alt manto ve üst manto olarak, çekirdeğin ise iç çekirdek ve dış çekirdek olmak üzere iki katmandan oluştuğunu söyleyebiliriz. Seçeneklerimize baktığımız zaman sima tabakası okyanusların altında daha kalındır demiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sima tabakası okyanusların altında daha kalındır, kıtaların altında ise daha incedir. Mantonun yer kabuğuna temas yeri astenosferdir. Astenosfer arkadaşlar litosfer ile manto katmanı arasında bulunan daha akışkan lavlardan oluşan bir katmandır. Dolayısıyla bu bilgimiz de doğru bir bilgi. En ince katman yer kabuğudur. Evet, manto katmanı ile çekirdek katmanı ile kıyasladığımız zaman yer kabuğunun çok ince olduğunu söyleyebiliriz. Bu da doğru bir bilgi. Siyal karalar altında daha kalındır demiş. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi siyal karaların altında çok daha kalındır. Okyanusların altında ise daha incedir. Dolayısıyla bu bilgi de doğru bir bilgi. Sima tabakasında yoğunluk 3 gram bölü santimetre küptür. Arkadaşlar bu bilgi doğru bir bilgidir. Ancak yukarıdaki kesite bakarak bu bilgiye ulaşma şansımız yoktur. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Yer kabuğunu oluşturan levhalarla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Levhalar sadece karalarda devam eder. Hayır, levhaların su yüzeyine çıkmış olan kara bölümleri kıta olarak isimlendirilir. Levhalar okyanusların tabanında da devam eder arkadaşlar. Dolayısıyla bu bilgi yanlış bir bilgidir. Sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Diğer seçeneklerimize baktığımızda levhalar farklı büyüklükte olabilir. Evet, Kokos levhası gibi küçük levhalar olabildiği gibi Avrasya levhası gibi, Afrika levhası gibi, Kuzey Amerika levhası gibi devasa büyüklüğe sahip olan levhalar da bulunmaktadır. Levha sınırlarında depremler yoğundur. Levha sınırlarının bulunmuş olduğu yerler dünyada tektonik açıdan en hareketli olan yerlerdir. Dolayısıyla buralarda depremler, volkanik ve faaliyetler ve sıcak su kaynaklarının çok yoğun olduğunu söyleyebiliriz. En hareketli levhalar Pasifik çevresindedir. Pasifik çevresinde, Pasifik Okyanusu çevresinde levha sınırları dünyada tektonik açıdan en aktif olan yerlerdir. Buraya özellikle volkanik aktif yanardağların çok fazla olmasından dolayı Pasifik Ateş Çemberi ismi verilmiştir. Yakınlaşan levhalarda dalma batma olabilir. Evet, birbirine yakınlaşan levhalar, okyanusal levha ve kıtasal levha birbirine çarptığı zaman, birbirine yakınlaştığı zaman okyanusal levha daha ağır olduğu için, yoğunluğu daha fazla olduğu için kıtasal levhanın altına doğru dalma gerçekleştirebilir. Bunun sonucunda büyük okyanus çukurları, okyanus hendekleri ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bu bilgi de doğru bir bilgi.